Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis pamuk gibi poğaça tarifi hazırladım. Poğaçalarımızı ben patatesli olarak yaptım. Siz dilerseniz kıymalı veya peynirli veya istediğiniz malzeme kullanabilirsiniz. Poğaçalarımız hem çok lezzetli hem de görüntüsü muhteşem oldu. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Poğaça tarifimi kahvaltılarınıza, çay saatlerinize yapabilirsiniz. İsterseniz de fazla yapıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Şimdi dilerseniz bu güzel poğaça tarifimizin yapımına geçelim. Poğaçamızın içerisinde kullanmak için orta boy altı tane patateslerin kabuklarını soydum. Dörde böldüm. Bir tencerenin içerisine aldım. Üzerini geçmeyecek. Patateslerin hizasında su ekliyorum. Patatesler pişene kadar haşlıyoruz. Haşlanınca suyunu süzdürüyorum. Bir çatalla eziyorum. Patateslerimizi kavurmak için bir tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ile iki tane orta boy yemeklik doğranmış soğanı hafif kavuruyoruz. Bir tepeli tatlı kaşığı karışık salça ekliyorum. Siz tercih ettiğiniz salçayı ekleyin. Salçayla soğanları salçanın kokusu çıkana kadar az bir kavuruyoruz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Bir tane daha karıştırıyorum. Ezdiğimiz patatesleri ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıp ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Patatesleri kavurma işlemini tamamladık. Poğaçamızın içerisine kullanacağımız patatesli iç harcımız hazır. Hamuru yoğurmak için yoğurma kabına yarım paket yaş mayayı elimle ufalıyorum. Eğer yaş mayanız yoksa bunun yerine bir paket instant kuru maya da kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir spatula yardımıyla maya eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sulu yoğurt. Eğer sulu yoğurdunuz yoksa bunun yerine bir su bardağı süt de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurtanın beyazını içerisine kullanıyoruz. Sarısını da poğaçalarımızın üzerine sürmek için ayırt ediyoruz. Hepsini tekrar spatula ile karıştırıyoruz.
Karışımın içerisine aşamalı olarak ununu ekliyoruz. Bu şekilde hamurun kıvamını daha iyi anlamak için yedi su bardağı unu eledim ve öncesinden hazırladım. Unumuzu azar azar ekliyorum. Bir spatula ile de bir taraftan karıştırıyorum. Hamur ağırlaşıp spatula ile karıştırmak zorlaşınca artık elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamlı hamur hazırlayacağız. Ben toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Bu ölçü unun kalitesine göre değişebilir. O yüzden her zaman unu kontrollü kullanıyoruz. Hamuru pürüzsüz olana kadar elimle güzelce yoğuruyorum. Yoğurma işlemi tamam olunca üzerine bir streçle kapatıyoruz. Temiz bir örtüyle de kapatıyorum. Yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Poğaçalarımızın aralarına sürmek için yağ eriteceğiz. Bir yemek kaşığı dolusu bir tavanın içerisine tereyağı veya margarin hangisi varsa alıyoruz. Güzelce yakmadan eritiyoruz. Eridikten sonra bir kenarda bekletiyoruz. Yağımız da hazır. Yaklaşık bir saat sonra ılık ortamda hamurumuz güzelce mayalandı. Üzerini açıyorum. Hamurun maya kokusunun da çıkması için ve havasını almak için beş on saniye yoğuruyorum. Az un serptiğim masaya alıyorum. Tekrar elimle hamuru güzelce toparlıyorum. Kalın rulo yapıyorum. Altı eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçaları yuvarlıyorum ve beze yapıyorum. Üzerinin kurumaması için de yapmış olduğum bezeleri bir poşette veya bir streçle kapatıyorum. Ben ilk yaptığım bezeden başlayarak şerit poğaçalarımızı yaptım. Son iki bezeyi de sizlere göstermek için bıraktım. Şimdi bir tane bezeyi alıyorum. Az un serptiğim tezgahın üzerinde merdane ile çok ince olmayan dikdörtgen şeklinde hamuru açıyorum. Açmış olduğumuz hamuru tekrar dikdörtgen olacak şekilde üç eşit parçaya kesiyorum. Kesmiş olduğum parçaların üzerine eritmiş olduğum yağdan bir fırça yardımıyla sürüyorum. Her parçayı malzeme koyacağımız kısımdan sonrasını bu şekilde çizikler yapıyoruz, kesiyoruz. Hamurun kesilmemiş kısmına hazırlamış olduğum patatesli yerleştiriyorum. Daha sonra şeklini vermek için önce patatesin üzerini hamurumuzla kapatıyoruz. Fazla sıkmadan sarıyoruz. Katmerlerde olduğu gibi kendi etrafında sarıyoruz ve bu şekilde rulo yapıyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum gördüğünüz gibi.
Önce malzeme kısmını hamurla kapatıyoruz. Fazla bastırmadan sarıyoruz. Daha sonra kendi etrafında sararak rulo şeklini veriyoruz. Bütün bezelerimi hazırladım, şeklini verdim. Yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye bütün hazırlamış olduğum poğaçalarımı yerleştiriyorum. Vaktiniz varsa en az bir saat tepsi mayası yaparsanız poğaçalarınız daha güzel olur. Benim vaktim olmadığı için bir yarım saat beklettim. Ayırmış olduğum yumurtaların sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve poğaçalarımızın üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Önceden ısınan iki yüz derece fırınıma gönderiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız çok güzel kabararak piştiler. Fırından çıkarıyorum. İlk sıcağı geçince artık servise hazırlar. Dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık, sünger gibi harika bir poğaça oldu. Ben bugün patatesli yaptım. Söylediğim gibi sizler de dilediğiniz iç malzemeyi kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Benim yaptığım bu ölçülerden tam on sekiz tane poğaçam çıktı. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde de çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hemen yersiniz, dilerseniz de buzluğa kaldırıp daha sonra da misafirlerinize hazırca çıkarabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.